Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? CarX Street'te arkadaşlar, CarX Street'te en sevdiğimiz araba olan GTR'ı sonunda alıyoruz. Nasıl alıyoruz? Şuraya bir yere kart bırakacağım. Orada XP kasma taktiği var. Yine burada da göstereceğim agalar. Bu taktik çok işe yarıyor. Hemen bak şunları açıyorduk mesela. Sürekli bu yarışı yapıyorduk. Bu saat 24 saatte bir açılıyordu ama biz bunu hemen açabiliyorduk. Nasıl açıyorduk? O karttan, kartta veya videolarımda göremediysen kart. Videolarımda bir yerde videonun sonuna da bırakırım ben kardeşim. Oradan o videoya gidersin. Bu yarışları nasıl hemen açabiliriz onu göreceksiniz. Şöyle ufaktan başlayalım. Sizinle beraber bu yarışı yapalım. Hem de ben biraz bahsedeyim size bu yarıştan. Bu yarış 24 saatte bir açılıyor arkadaşlar. Tek yarış oluyor. Eğer yarışı kazanamazsanız yalan oluyor. Yalan olmadan önce de arkadaşlar restart çekebilirsiniz. Baktığınız yarışı kaybedeceksiniz. Hatta sizin için bir tane göstersem diyeceğim de hiç gerek yok abicim. Şu yarışı alalım, GTR'ımızı alalım artık. Şu yarışımız. Bu arada şu altındaki arabayı alın. Audi R8 mi? Öyle bir şey sanırım. Bu araba gerçekten yarışlarda çok çok iyi ya. Çok güzel hızlanıyor falan. Muhteşem bir araba. Yarışlarda bunu kullanın. Kolaylıkla şey yapabilirsiniz. Benzinimiz yeter mi? Yetebilir oraya kadar herhalde. Benzin bitecek ama. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi bu aracı alın. Kesinlikle yani 10 seviye yaparsınız çok kolay. Hiç yorulmadan. Ben biraz uğraştım yani sürekli yapmadım. Bir günde yapabilirsiniz ya 10 seviye. Direkt GTR'ı da alabilirsiniz ondan sonra. Nissan GTR'ınız olsun, yeni kasa. Yakışır. O video, o arabayı almak için çok uğraştım ya. Gerçekten ben çok uğraştım. Sizin için de bu taktikleri çözdüm yani, en sonunda buldum. Umarım işinize yarar. Yarayacağından da şüphem yok. Abi XP kasamıyorum diyorsunuz hep. Alın size taktik abi. Alın size canlı canlı da gösteriyorum nasıl alınıyormuş. Para da kasabiliyorsunuz bu arada arkadaşlar. Hani hileli paketi indiremeyen kardeşlerim. Zaten ben önermiyorum. Yani hilesiz oynayın. Aynen bu şekil bug'larla, küçük ufak tefek bug'larla şey yapın. Bence bu şekilde oynayın. Rahatlıkla da istediğiniz arabayı da alabilirsiniz. Para da kasabilirsiniz. 5000 para veriyor bakın mesela. Kaç bin para verdi? 5000 para verdi. 5000 para bir tane de ondan. Ki bunlar 25.000'e kadar da çıkabiliyor sonrasında. Bu arada Temmuz ayında bir güncellememiz gelecek inşallah. O güncellemeyle alakalı zaten bahsetmiştim size. Şu şekilde bakın 24 saat diyor arkadaşlar. Bunun için de takvime gidip tarihi bir tık ileri alın yeterli. Bir gün ileri alıyorsunuz. Şöyle gidelim GTR'ımıza. GTR'ı bu arada beraber yapalım. Evet arkadaşlar, 10 seviye olduk ve o istediğimiz muhteşem araba, araba piyasasının en iyilerinden. Yani gerçekten ben de çok beğeniyorum. En favori arabam Supra tabii ki de. Yani bunu da bir yaptığımız zaman bir bakacağız böyle.
Ben yine rengini kırmızı, aynalara sarı detayını koymak istiyorum arkadaşlar. Galatasaraylı sonuçta. Galatasaraylılar bir kalp atsın bakayım. Yani muhteşem bir araba. Evet işte o an geliyor abi. 35R. Artık garajımızda. 35R artık garajımızda arkadaşlar. Şimdi hep birlikte bu arabayı bir güçlendirelim. Güçlendirelim değil mi? Bence de güçlendirelim. Bakın şöyle bir yarış açıldı bu arada. Bu da çok güzel. Yani burada güzel yarışlar oluyor. Güzel de para veriyor. Haberiniz olsun. Öyle güçlendirmek için ekstra bir yarış açıldı mı? Yok. Yarış kazandıkça böyle yarışlar açılıyor agalar. Bu şekilde arabamızı güçlendirelim. Önce güzel sağlam bir motor takalım buna. Arabayı beğenecek misiniz arkadaşlar? Bir bakın size. Bir de size yeni bir taktik keşfettim. Onu göstereyim. Şu şekilde motorun üstüne tıkladığınız zaman sağda sağ taraf var ya, böyle sağ tekerin üstünde CBAN yazıyor. Oraya tıklayın abicim, burada motorlar çıkıyor. Belki birçoğunuz bilmiyordur. Bana da geçen bir kardeşim öğretti. O da belki video izliyorsa ona selamlar buradan. O şekilde motorunuzu alın, buradan fullüyoruz agalar. Niye? Çünkü paramız var. Para üzemme, para bizde. <laughs> Bu arada arkadaşlar sizin oyunla aranız nasıl? Online gelecek. Bu arada yayınlarda kapışacağız. YouTube'dan da yayın açmayı düşünüyorum. YouTube'dan yayın açsam kimler yayınıma katılır? Online yarışlara falan gelir misiniz? Canlar. Bunları da bir belirtin. Bu arada kanalıma hala abone olmayan kardeşim, neden abone olmuyorsun? Bak biz burada bir şey uğraşıyoruz. Sizler için uğraşıyoruz. Yani sizler de bize destek olursanız hani bizim de hevesimiz olur buraya. Sürekli video atarız. Nasıl video istediğinizi söyleyin. Ben ona göre videolar çekeyim. Yani biz burada sizler için var. Siz varsanız biz varız. Siz yoksanız zaten biz olamayız. Anladınız mı? Zamanla bırakırız. Ama sizler bizi desteklediğiniz zaman biz daha kaliteli içerikler üretebiliriz burada. Böyle arabamızı fullleyelim. Çok merak ettim nasıl bir şey çıkacak. Hayatımda ilk defa GTR kullanacağım. Daha önce hiç kullanmadım. Daha önce araba yarışı oynamadım. Yok mu gerçek hayatta bir GTR almamız? Ha? 1 milyon abone de düşünsenize GTR almışım ben, şımarmışım. Ah be, nerede? Keşke şımarsam da o 1 milyon aboneleri görsem. Ama var ya, size hep çekiliş yaparım ben. Hediyeler dağıtırım. O kadar insafsız değiliz yani. Yokluktan gelme biri olduğumuz için canlar, oraları gördüğümüz zaman sıkıntı olmaz. Dağıtmasını biliriz biz. Çünkü yokluktan korkmayız, anladın mı? Zaten oradan gelmişiz. Ön teker düşük olacak, arka teker yüksek olacak. Drift atmasını istiyorsanız. Güzel. Uf. Aa bak şeyi unuttuk. Şurayı unuttuk agalar. Burada da var mesela aynısından CBA. Bunu da yükseltin. Bunu yükseltin, sonra tekrar girin, buraları satın alın. Biraz daha farklı şey koyuyor. Bu arada çok hızlı gitmiyor sanırım bu ya. Bilmiyorum da umarım hızlı gidiyordur. Ben hızlı gitmiyor gibi gördüm. Güzel abi, 235. Basık olsun ya ön taraf. 125 yapalım abi. Güzel oldu böyle ya. Ama çok küçük durdu. Biraz büyütelim onu ya. 125. Aynen. Arkayı da iyidir abi. Arka 340. Güzel güzel. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Burası okey agalar. Şimdi geldik kaplama kısmına. Ben pek orijinalini bozmak istemiyorum aslında ama yine bir şeyler yapabiliriz burada ya. Güzel, işe yarar bir şey çıkartırız şimdi.
Şöyle hemen hızlıca gidiyoruz. Neredesin sen? Boyama yerinden hemen arabamızın şeklini biraz değiştireceğiz. Ne yapabiliriz? Şöyle tek tek mi yapsam? Komple body kit mi alsak? Çözemedim. Yani body kit ne yapıyor ya? Body kit de çok aşırıya kaçılmış bazı yerler. Yolda nasıl duracak bu araba? Ona bir bakalım. Drift'te nasıl? Oy ne diyorsun ya? Oğlum araba kaymıyor bu arada. Araba kesinlikle kaymıyor. Bakın şey açık olmasına rağmen kaymıyor. Ne diyorsun ya? Aa, sıfır kayma bu arada. Her türlü makas atabilirsin bunu. Her türlü makas atabilirsin. Frene bastığınızda kayıyor bu arada. Bir tane anlayalım şöyle nasıl duruyormuş. Bayağı iyi. Bu arada bayağı iyi. Uy. Kaydığında çok kayıyor bu arada agalar. Şöyle otobana çıkıp bir hız denemesi yapayım. Araba nasıl, güzel olmuş mu bu arada arkadaşlar? Beğenmediğiniz bir şey varsa yorumlarda belirtin. Ben ona göre bir film daha yapayım bu arabaya. Ne de olsa arabamız var. 2-3 tane alırım ben bunu. Yok mu bir 5-6 tane almam sadece bundan? İstediğiniz renkleri falan yapayım. Siz hatta yorumlarda belirtin, ben ona göre şey yapayım. Araba yapayım. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bu videoda GTR konusuydu. GTR R35 al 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 dediniz. En son güzel bir taktikle aldık. Kolay aldık. Yani biraz uğraştırdı beni de siz kolay alırsınız. Çünkü ben 3-5 tane oyun oynadığım için almam biraz zaman aldı. Videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanala abone olmayanlar için bir uçuş gerçekleştireceğim buradan. Bu uçuş için abone olur musun aslan kardeşim? Kendinize iyi bakın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Ne diyorsun ya? Abone olmayan kardeşlerime gelsin bu vuruş. Vuruş nereden çıktı? Bak dediğim gibi 5-6 tane oyun oynuyorum. Arabam çok güzel olmuş. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.